Merhabalar, ben Profesör Doktor Bala Başak Öven, tıbbi onkoloji uzmanıyım. Bugün size akciğer kanserinde yeniliklerden, immünoterapiden bahsedeceğim. Akciğer kanseri sigara içiminin artmasıyla beraber hem erkeklerde hem kadınlarda en sık görülen kanserlerden biri olmakla beraber kansere bağlı ölümlerin de başında gelmekte. Hastalar genelde ileri evrede tanı konulduğundan, şikayetler geç ortaya çıktığından sağ kalımlar maalesef daha kısa olmakta. Bununla beraber bireyselleştirilmiş tedaviler dediğimiz kişiye özgü tedaviler ve immünoterapilerin kullanılmaya başlamasıyla beraber 1990'lardan 2020'lere geldiğimizde sağ kalımlarda önemli adımlar attık. Öyle ki immünoterapi alan hastalarda 5 yıldan uzun süre sağ kalımlardan bahsetmek mümkün. Hastaların her 3 hastanın bir tanesi immünoterapiye yanıt verdiğinde başlangıçta 5 yılların üzerinde yaşamakta. İmmünoterapiler sadece akciğer kanserinde değil, mesane, böbrek, melanom, sindirim sistemi hastalıkları gibi pek çok kanser türünde sağ kalımı artırdı. Bunu biliyoruz. Sadece sıçramalı hastalıkta değil, aynı zamanda erken evreye de klinik çalışmalar sonuçlarında pozitif sonuçlar elde edildi. Akciğer kanserinde ameliyata uygun olmasına rağmen hastalara kemoterapi ile beraber uygulandığında ameliyat başarısını artırdığını, tam yanıt elde edildiğini Nisan 2022'de yayınlanan çalışmalarda gördük. İmmünoterapinin avantajı sadece sağ kalımı artırması değil, aynı zamanda yan etkileri kemoterapiye kıyasla çok daha az. Çünkü neden? Normal hücrelere zarar vermiyor. Vücudun bağışıklık sistemini artırarak etki ettiği için daha çok bağışıklık sisteminin aktive olmasına bağlı yan etkiler görülebiliyor. Bunlar da baş edilebilir yan etkiler. Döküntü, ishal, kaşınma gibi yan etkiler sayılabilir. Yani akciğer kanseri günümüzün korkulu rüyalarından biri olmakla beraber yeni tedavilerle, özellikle immünoterapilerle artık baş edilebilir hale geldi diyebiliriz, kronik hale geldi diyebiliriz. Tüm kanserlerde olduğu gibi akciğer kanserinde de erken tanı önemli. Tabii ki en önemlisi de korunma. Bu yüzden sigaradan uzak duralım. Herkese sağlıklı günler, mutlu günler dilerim.